Zaman bir kardeşimiz baktım beni ikaz ediyor. Bana dedi ki abi size bir soru sor, antiparantez onu da anlatayım da bir hatırlama. Abi dedi size bir soru sorabilir miyim? Dedim buyur. Abi dedi siz işletmecisiniz. Bir insanın mağazası olsa o en çok ne zaman para kazanır? Şimdi ben baktım, ben ticarete meşgul olmuyorum. Benim mağaza, mağazam da yok. Bu dedim, bu telmihi ve simgesel olarak bana bir mesaj vermek istiyor. Ben hemen anladım. Ben de ona cevap verdim. Dedim ki, bana soruyor abi, bir insanın mağazası olsa en ziyade ne zaman kazanır? Ben de dedim ki, bütün tüccarlar mağazasını kapattığı zaman o kalkar, mağazasını açarsa o daha çok kazanır. Yani o kardeş bana demek istiyor ki abi sen gece teheccüd namazına kalkıyor musun, kalkmıyor musun? Kapalı örtülü bak, belagat. Yani belagat var ya, kelamdan anlamak. Abi yani sen gece namazına kalkıyor musun, kalkmıyor musun? <laughs> Ben dedim ki ya, herkes uyuyor. Şimdi şurada diyelim ki bir koğuş var, kırk kişi, elli kişi, herkes makamı hora çıkmış uyuyor, horluyor. Makamı tasdikte sen kalkar, abdest alır, namaz kılarken bak o zaman herkes uykuda, senin ibadet ve taatın kazancın külli olur. Cenab-ı Hak o manada nasibimizi büyütsün. İbrahim Ethem Hazretleri diyor ki o seherdeki ilticanın zevkini eğer ehli dünya bilmiş olsalardı gelir gece bizim baltalarla göksümüzü yarar, içinden o zevki alıp çıkartırlardı. Yani bakın dünyada en lezzetli şey Allah'ı zikretmektir. Yani kime dayanacaksın? Yani kimden isteyeceksin? Kime yalvaracaksın? Kime medet diyeceksin ya? Yani senin ihtiyaçların senin sonsuz, sen bekaya müteveccihsin. Kim senin elinden tutacak? Seni diriltecek kim? Senin ihtiyaçlarına cevap verecek kim? Senin ruhundaki ebedi ihtiyaçlara mukabele edecek kim? Allah. Allah o lezzeti ruhaniyedeki zevkimizi de ziyadeleştirsin.